Hisselab kanalından herkese iyi haftalar, iyi pazartesiler dilerim. Bugün kanalımda Gürsel Turizm'e ilişkin kısa video yapmaya karar verdim. Şirkete ilişkin bir yatırımınız varsa veya yatırım yapmayı düşünüyorsanız videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Videoda kritik bazı veriler var. Bunları detaylı olarak paylaşmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle şirketin bir yıllık hareketlerine baktığımızda 180 TL bandından 310 TL bandına kadar hareket ettiğini görüyoruz. Şimdi bu hareketlerin dönem karı kısmında ben görmek isterim. Dönem karına baktığımızda 2025'in 9. ayında şirketin 1.85 milyarlık kar etti. 2024'ün 9. ayında da 1.52 milyarlık kar ettiğini görüyoruz. Yani dönem karıyla şirketin BIST'teki hareketlerini karşılaştırdığımızda BIST'teki hareketlerinin bir miktar daha fazla olduğunu görüyorum. Yani dönem karının bir miktar üstünde hareket etmiş diyebiliriz. Onun dışında şirketin burada dönem varlıklarına baktığımızda 6.12 milyarlık bir bakiye var. Şirketin dönem varlıktaki bu bakiyesinin karşılığını kısa vadeli yükümlülüklerle karşılaştırırız. 3.61 milyarlık bir kısa vadeli yükümlülüğü var. Yani dönem varlığıyla kısa vadeli yükümlülüğünü karşılama oranı gayet güzel görünüyor. Bu olumlu bir parametredir. Burada benim söylemek isteyeceğim kritik veri şu: şirketin ödenmiş sermayesi sadece 102 milyon TL gözüküyor. Yani şirketin rakamlarıyla kıyasladığımızda çok düşük bir sermaye olduğunu görüyoruz. Yani tabii kesinlik belirtmemekle birlikte bu düşük sermayeli şirketlerde böyle milyarlık dönem varlıklar görürsek ilerleyen dönemde tarih vermemekle birlikte ki bu şirketin tamamen kendi inisiyatifinde olan bir karar, sermaye artırımı kararı alabilir. Şimdi tekrar rakamla izah edeceğim. Şirketin burada ödenmiş sermayesi 102 milyon, dönem net karı 1.85 milyarlık bir bakiye. Ama tabii şunu da tekrar detaylı şekilde söylemem gerekiyor. Yani bu şirketin sermaye artırım kararı tamamen şirketin inisiyatifinde. Yalnız bizim hani burada değerlendirirken burada hani daha yüksek bir sermayeli bir firma olsaydı bu belki sermaye artırım ihtimali daha düşük olurdu. Yalnız şirketin düşük sermayeli ve yüksek karlı olduğunu gördüğümüzde sermaye artırımı olabilme ihtimali bir tık fazla olabiliyor diyebiliriz. Videoyu faydalı bulduysanız beğen butonuna basıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese iyi haftalar dilerim.